Merhabalar çocuklar. Bugün sizinle çizgi çalışmalarımıza devam ediyoruz. Hadi gelin hep birlikte bugün neler öğrenecekmişiz bakalım. İşte burada bir deniz ve üzerinde bir gemi var. Burada çizgiye benzeyen bir şeyler görüyor musunuz? Bakalım. Evet, bence de doğru gördünüz. Bir dalga. Dalgalar nasıl gidiyor? Gelin parmaklarımızı kullanarak bakalım. Siz parmağınızla dalgalar üzerinden gidiyorsunuz. Ben okla dalgaların üzerinden gidiyorum. Hadi başlayalım. Elinizi hiç kaldırmadan üzerinden gidiyorsunuz. Evet, işte bu kadar. İşte burada bir dalga daha. Bu dalgalar daha yüksek. Ya da yine parmağınızı kullanarak üzerinden gidin. Ben de okla gidiyorum. Evet, başlayalım mı? Hadi başlayalım. Yukarıya, aşağıya. Burada da yine parmağımı hiç kaldırmadan ilerliyorum. İşte bu da bitti. Sıradakine geçelim. Bir salyangoz ve ağacın kök kısmı. Burada çizgin ne var? Evet, salyangozun üzerinde ve ağacın kök kısmında. Salyangozun üzerinden siz parmağınızla gidiyorsunuz. Ben okumla gidiyorum. Salyangozun iç kısmından başlıyoruz. İç kısmından dışa doğru yine kalemimi, yani parmağımı hiç kaldırmadan üzerinden gidiyorum. Evet, bitiyor. İşte bu kadar. Evet, şimdi size verdiğimiz çalışma kağıtlarını alıp gelebilirsiniz ve birlikte çalışma kağıdımızı yapabiliriz. Hadi başlıyoruz. Kalemimizi baş parmak ve işaret parmağımızla tutuyoruz. Orta parmağımız destek verecek şekilde tutuyoruz. Ve salyangoza benzeyen kısımları iç kısmından başlayarak dışa doğru ilerletiyoruz. Kalemimizi hiç kaldırmadan. Çizgilerin üzerinden gidiyoruz. Bakın iç kısmından başladık.
Dışa doğru gitti ve bitirdik. Devam ediyoruz. Kalemimizi doğru tutarak devam edelim. Evet, devam ediyoruz. Sizler de benimle birlikte yapabilirsiniz. Evet. Ve sonuncusunu yapıyoruz. Ve sıra geldi dalgalara. Dalgalarda da yine kalemimi hiç kaldırmadan yapıyorum. Evet, devam ediyoruz. Aferin size. Kalemimi doğru tutarak devam ediyorum. Evet. Ve kare kısımlarına geldik. Burası biraz kareye benziyor. Yukarıya, yana, aşağıya, yukarıya, yana ve aşağıya. Bu da kale duvarlarını yaparmış gibi düşünelim. Evet. Yukarıya yine kalemimi hiç kaldırmadan ilerletiyorum. Yukarıya gittim, yana ve aşağıya. Aferin size. Kale duvarlarımız hazırlanıyor. Evet. Kalemimizi yine doğru tutalım. Hiç kaldırmadan elimizi ilerletiyoruz. Kale duvarlarımız hazır. Ve dalgalarımıza bakalım. Yine yukarıdan aşağıya doğru iniyorum. Ve bitirene kadar kalemimi hiç kaldırmadan ilerletiyorum. Devam ediyoruz. Evet, işte bu kadar. Aferin size. Sizler bitirmediyseniz devam edebilirsiniz. Dersimiz burada sona erdi. Görüşmek üzere.